Braille alfabesini kim icat etti? Braille alfabesi görme engelli insanlar için tasarlanmış kabartma baskı sistemidir. Sayfa üstünde parmakları hafifçe hareket ettirerek okunan bu yazı stili çeşitli kabartma noktalardan oluşmaktadır. Braille alfabesi bin sekiz yüz yirmi dört yılında Fransız Louis Braille tarafından icat edilmiştir. Braille alfabesinin öyküsü. Louis Braille babasının aletlerinden biriyle gözünü incittiğinde üç yaşındaydı. Gözü enfeksiyon kaptı. Bu enfeksiyon diğer gözüne de bulaşınca görme duyusunu kaybetti. on yaşına geldiğinde Paris'teki Ulusal Görme Engelli Çocuklar Enstitüsü'ne gitti. Braille burada sayfa üzerine basılmış kabartma harflerle okumayı öğrendi. Braille daha sonra kağıt üzerinde kabartma noktalardan oluşan ve ordu tarafından geceleyin telegraf mesajları göndermede kullanılan sistemi icat etti. Ordunun kullandığı bu sistemi geliştirdi ve günümüzde Braille alfabesi olarak bildiğimiz sistem ortaya çıktı. Biliyor muydunuz? Braille alfabesi ile yazılan ilk kitap bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında yayımlandı. Kitap, kelimeler, müzik ve basit şarkılar metodu adını taşıyordu. Braille alfabesi nasıl çalışır? Görme engelliler Braille alfabesinin icadından önce kitapları sadece kabartma harflerle okuyabiliyorlardı. Harfleri yoklayarak hangisi olduğuna karar vermek zorundaydılar. Bunu yapmak o kadar kolay değildi. Çünkü birçok harf dokunulduğunda aynı izlenimi veriyordu. Braille sistemini anlamak ise daha kolay. Harfler, kelimeler ve numaralar kabartma nokta sayılarına göre temsil ediliyor. Braille'deki her harf ve rakam sayısı altıya kadar çıkabilen noktalardan oluşuyor. Her simge üç nokta yüksekliğe ve iki nokta genişliğe sahip olduğundan altmış üç farklı kombinasyon oluşturmak mümkün. Bu da noktaların sözcükler ile birlikte noktalama işaretlerini de temsil etmesine izin veri-, veriyor. İlgili icat bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Raymond Kurzweil düz yataklı bilgisayar tarayıcısını ve yazılımını icat etti. Bu icat kitapları ve belgeleri görme engellileri okuyabilen, yazıyı konuşmaya çeviren bilgisayarlı makinenin bir parçasıydı.